Kendinden Emin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Breaking Point oynayacağız. Şimdi bu oyunda masa başında birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Ya silah gelecek e, ya da birbirimizi kendi rakibimizi seçeceğiz veya oy, oy vererek kiminle kimin dövüşeceğini seçeceğiz. Sona kalan kişi, hayatta kalan kişi oyunu kazanmış olacak. Burada bir tane böyle mini game diye gibi bir şey var. Şu an adam oynuyor gördüğünüz gibi. Ben de oynamak istiyorum. Şöyle bir deneyelim. Evet. Bunları böyle üstüne üstüne koymaya çalışıyoruz. Evet. Birazcık kasıyor. Koyamadım. Neyse. Şimdi turumuz başlıyor. Birazdan. Gördüğünüz gibi birisi kazandı. Şimdi sıra bizi masa başına alacak ve e, yukarıda etkinliğin ne olduğunu gösterecek. Tabii ne zaman alacak onu <laughs> bilmiyorum. Birazdan alır herhalde. Oyun kısa süre içinde başlayacak. Lütfen bekleyin. Tamam. Oyun başlıyor. Kim yaptı? Aramızda bir katil var. Yani birisi e, bir bazı bir tabancayla birini öldürecek. Birisi ölüyor. Evet, şimdi birisi öldü. Kim ölmüş? Bu ölmüş. Şimdi ölüm açısına bakarsak bu diyorum ben. Çünkü e, yamuk düşmüş adam. O yüzden bence bu. Veya bu. Bak bak bana oy veriyorlar. Ben değilim, hayır. Bakalım bu muymuş? Hayır, bu değilmiş. Biri öldü. Ee, kim öldü? Bu öldü. Bu ya bu. Bu. Bence bu yani. Ha, evet. Aa, şuna veriyorlar. beş altı oldu. Bakalım o muymuş? O da değilmiş. Bence bu. Aha, ben öldüm ya. Oo. Beni vurdular. Nasıl vuruldum? Böyle vuruldum. Belli bu yani. Hala bir şeyler yapıyorlar. Ben diğer turda geleyim. Biraz sıkıcı olmasın. Ee, evet, oyunumuz başlıyor. Katil de şuradaki şu kırmızı saçlı kızmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi orada kırmızı saçlı birisi var. Cat, Cat Ultra Zihenya diye. Oymuş, oymuş katil. Evet, şimdi başlıyor. Rastgele bir oyuncu kimin eleneceğine karar verir diyor. Evet, nişancının bunda da rastgele birilerine e, tabanca veriyor ve nasıl öldüreceğimizi karar verip birini öldürüyoruz. Mesela bu gizlice öldürmeye karar verdi. Bazen silah patlamıyor. Ben ölmeyeyim ya.
Ah, güzel silah patlamadı. Bana geldi. Sır olarak öldürelim. Şunu öldürelim. Güzel. Nob'u öldürdük. Nob'ların burada işi yok. Ben ölmedim. Güzel. Bakalım kim gelecek? Yine gizlici. Anam. Yine gizlici. Bakalım. Yine gizlici. Herkes gizlice öldürüyor. Bana gelsin hadi ya. Ha. Onu öldüreceğim. O katil. <laughs> Birini öldürdü. Ben de onu öldüreceğim. Sanki ben değilim. Hadi bana gelsin artık silah. Aha, biri daha öldü. Hadi bana gelsin ya. Yine bana gelmedi. Aha, yine ben ölmedim. Bana gelsin. Güzel. Sır bir şekilde öldüreceğiz. Bay bay. <laughs> üç dört kişi kaldık. Ben ölmeyeyim. Ölme ihtimalim çok yüksek. Güzel, silah patlamadı. Hadi bana gelsin. Ölme ihtimalim çok yüksek. Ben öldüm ya. Vurdu beni. Hep de beni vuruyorlar. İstemiyorum ben artık ölmek. Bakalım kim kazanacak. Son iki kişi kaldığında da bıçak V S'si oluyor ve bu adam kazandı gördüğünüz gibi. Öncekinde de bu adam kazanmıştı galiba videoya ilk girerken. Neyse. <laughs> Burada da liderlik tablosu mu var? E, döndürme ya, dur. Hmm, bin yüz kırk dört seviye mi? Kardeşim ne yaptın sen ya? Ödüller var burada. Geriye ödül kalmadı diyor. Evet, bu oyunda da bu sefer de herkes kendi rakibini seçecek. Beni seçebilir, beni seçebilir. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Kimi seçecek? Onu seçti. Şimdi biri daha var. Bakalım bu kimi seçecek? Bu da onu seçti. Direkt öldürdü bu arada. Onu seçti. Hop. Güzel. Oyuncu bir rakip seçiyor. Rakibi seçildi. Kim? Bu. Öldürdü ha. Güzel. Rakibi kazandı. Beni seçebilir. O yüzden hemen tetikte olmam gerek. Seçer seçmez yukarı zıplayıp arkaya doğru geldi. Yine onu seçtiler. Headshot. <laughs> A F K duruyor herhalde headshot.
Gel buraya. Uy, uy, uy. Aa, öldüm ya. Son anda öldüm ya. Zormuş biraz bu oyun. Ben yine diğer tur geleyim en iyisi çünkü bu çok uzun sürecek. Sıkılmayın. Yeni bir turumuz başlayacak şimdi. Uy. <laughs> Bu ne olacak? Oyun kısa süre içinde başlayacak diyor. Tamam. Merhaba Nok kardeşim. Önceki tur seni öldürdüğüm için özür dilerim. Ya da dilemem. <laughs> Bir daha olsa bir daha yapar. <laughs> Burada ne oluyor be? Heh, güzel. Evet, dual vote. En fazla bu oyunda da e, iki e, en fazla oy alan iki kişi dövüşecek. Bu bana oy veriyor. Ben de ona oy vereceğim. Dört. Bakalım kim? Ben de olabilirim onun yanında dövüşecek kişi. Güzel, bu ben olmadım. Rakibi kazandı. Bu olsun yine. İyiler ölene kadar onları seçeceğim. İyi oynayanlar ölene kadar onlar. Çünkü iyi oynuyorlar. Güzel. Hadi öldür onu. Öldürdüm. Şimdi bunu seçeceğim çünkü bu da iyi. <laughs> Bunu seçin bunu. Güzel. Güzel. Dört güzel bir rakam. Evet. Oho. Şimdi, şimdi de bunu seçin. <laughs> Çünkü çok iyi. <laughs> Harbiden herkes kazananı bir daha seçiyor. Tamam, artık beni seçin. Ben de oynayayım. Öldü. Şimdi bu olsun. Bu, bu dövüşsün onunla beraber. Bazıları oy vermiyor bu arada. Büyük ihtimal. Şimdi bununla dövüşsün ya. Bununla dövüşsün hadi. Bununla dövüşsün. Bununla dövüş. Güzel. Öldürdü. Yine bu, yine bu, yine bu. Ya da bu. Boss. Hayır, ben olmayayım. Oh. Evet, güzel. Dövüş, dövüş, dövüş. <laughs> Bakalım kim kazanacak.
Güzel. Ben olayım bu sefer. Kimseye oy vermiyorum. Bana oy verin. Bana oy verin. Hadi ya, ben kalkmak istiyorum artık. Oyuncu sayısı bitti. Bana oy verin. Kendim oy veremiyorum maalesef. Kendim. Kendim. Heh, güzel. Kalkabilirim şu an. Ama bendeki şans. Bendeki şans bu. Ben. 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 Aha, güzel. Bir dakika, güzel değil. Nob çok iyi. Hayır, ben. Şansımı deneyeyim. Öldürdüm. Ya bak, beni seçiyorlar. Seninle dövüşeceğim ulan. <laughs> Gel. Aa, vurdu. Bıçak attı. Hayır. Hayır. Üçüncü oldum. Olamaz. Hayır. Hayır ya. Oo. Neyse. Bugün bir el bile kazanamadık ama olsun. Eğlendik mi? Evet, eğlendik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir dakika. Hoşça kalın.